Bakalım gelinler hangi konuda plan yapmışlar? O zaman izleyelim.
Bir plan daha mı var? Allah Allah, bunlar planları bitmiyor. Bir gün bizi yok ederler burada.
Yalnız bizim fotoğraflar çok çirkin, bir şey yapalım onları. Onlar ne öyle ablak ablak, bir de dolapta astırdılar onları.
Şimdi biz bir şey yaparsak anlarlar. Kırılmamaları lazım.
Ne yapalım biliyor musunuz? Birbirimizin fotoğraflarına zarar verelim ama onların haberi olmasın.
Bir şey olsun.
Yani sanki biz birbirimizden habersiz yırtmışız, su dökmüşüz.
Ha, habersiz.
Ben mesela Ben su dökeyim Ezgi'ninkine.
Su dök mesela.
Tamam, ben yanlışlıkla suyu dökeyim.
Ben de seninkini karalayayım mı?
Seninkine-
Ne yapayım?
Karala.
Ben yanlışlıkla gelip bakarken yırtayım seninkini.
İstediğini yap. Aynen.
Bu şekilde kurtulmuş olalım ya.
Aslında ben şey, e, sırf emek verdi diye sevdim. Yoksa bana benzemiyor ama.
Tamam, olsun. Burada anlaşalım hiç olmazsa ya, boş verin. Tamam o zaman uzatın bakayım ellerinizi.
Kırk yılda bir anlaştık valla.
kırk yılda
Hadi her şey resimler kalksın diye.
Oley! Benim ellerim aslında ıslak, şöyle giderken şöyle mi yapsam?
Ay.
Ay ne kadar çirkin oldu. Ay.
Ay. Nergis.
Ay yırtıldı.
Ay.
Mahvettim, buzdolabını mahvettim. Kız ama baksana.
Ay.
Ay ay ay.
Ne oldu seninkine?
Ama seninki güzeldi aslında.
Benim başım döndü, ayağım takıldı, dolaba yapıştım.
Aç. Kan şekeri düşmüş onun da.
Ben de saçlarımı biraz okşayayım dedim ama.
Kız sen renk istiyordun değil mi?
He.
Senin kaynanan sana renk katmamış.
Abi yanaklarıma katsana azıcık domates.
Ha biraz domates sürek buna.
Neyse Ezgi yaptı derim.
Seninki zaten... Zaten Ezgi.
Her şeyi de...
Ezgi yaptı diyeyim.
Bu nedir bu?
Oh, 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 oh. Ay. Ne yapayım ne? Kokuyor bu fotoğraf, kokuyor. Çok kokuyor.
Nergis seninkisi tam oldu yani. Şuraya bak.
Iıı, çok güzel oldu.
Çok kokuyor.
Tamam. Tam, tam oldu.
Elma yanaklı.
Kıza renk geldi be anam.
Kaynanaların el emeklerine tekrar el emeği eklendi.
Benimkini Ezgi yaptı diyeceğim.
Seninki çöpte.
Benimki komple gitti.
Ben şaşırdım, paramparça yaptım attım onu.
Oh, bir rahatlık, Bir rahatlık geldi anlatamam.
Şimdi hiç yanaklarınız kızarmadı. Bakıyorum da hepiniz soluk benizli duruyorsunuz. Hmm. Hiç yani utanmadınız mı? Bir kaynananın plan kurdunuz, proje kurdunuz.
Bu bütün bütün bu işler benimkinin başının
Evet.
Evet.
altından kalktı.
Ay ama niye uymayan uymazdı.
Demek ki bir de ben gelinim, gelinim diyorum, o kadar savunuyorum.
Zevkle uydular.
Meğer onda neler varmış. Ne cevherler
Biz boşuna yoruluyoruz.
Ama benimki de meyilliymiş ki yani hemen şey yapmış.
varmış. Tabii, tabii.
Ama yine de emek
Konuş.
Hemen.
verdiğini belirtiyorum
Tabii.
Hemen.
anne.
Ne?
Evet.
Aşk olsun. Emek verdiği için orada kaldı ama yine de neyse falan.
Emek. Emeği yırtıyorsun ama böyle.
Yırttınız.
Ama bunun intikamı acı olur.
Biz kaynanalar bunun altında kalmayız.
Bence de görürsünüz.
Ay.
Eğer benim adım Reyhan'sa intikamını feci şekilde alırım ben sizden.
Göreceksiniz. Göreceksiniz.
Şimdi ben planın ana malzemesini söyledim ama hepsi hemfikir ki uydular bana. Yoksa diye, diyebilirlerdi ki yapma.
Hemfikir oldunuz. Biz de
Şimdi beni
Bu
kaynanalar hemfikir oluruz.
suçlamayın.
A planı, bizde B planı var canım.
Evet.
Sonra biz de C yaparız.
Bence onlar kökten yakar vallahi, kibriti çakıp da yok
C'de bitmez bizde.
Biz alfabeyi bitiririz canım.
ederler.
Çok ayıp ettiler, çok kırım.
Bir şey söyleyeceğim. kırk yılda bir birlik yaptık, fikir birliği yaptık diyorum ama Cuma günü biliyorsunuz
Aynen.
Hı.
ee, ne oldu?
Ne oldu?
Bir grup getirdiler.
Ben bir karabiberim, yuvarlanır giderim. Çok konuşma kaynana, kızın alır giderim.
He.
İsmet yap.
Ama olsun biz onu yutmadık.
Ay bir de şarkı yutmadık.
Aynen.
Biz de oynadık.
Hiçbirini yutmadık Gülcan. Çok ayıp ettin, beni kaybettin yalnız.
Aa.
Aa!
Besime konuştu.
Kaybettik. Ay canım benim.
Besime konuştu.
Çok sevdim seni.
Kime?
Evet. Biz.
Besime'yi kaybettik dedi ya.
Birdenbire.
Beni kaybettin dedi ya.
Aa, hayır, hiç hiç başımın üstünde.
Ama yarın o yine Gülcan, Gülcan.
Beş dakika sonra bekliyorum.
Bence de.
Oo.
Ay bir daha de demeyeceksin. Tamam mı canım benim?
Bir şey söyleyeceğim.
Hadi tabii.
Gaza gelme.
Söz konusu kayınlanalar olunca gelinler birlik oluyor, rahat durmaz.
Evet, aynı.
Aynen öyle, aynen öyle. Katılıyorum.
Aynen değil mi?
Evet.
Bunu biliyorsunuz da değil mi?
E ben hep diyorum biz
Evet.
Sevim Hanım.
kaynanayız.
Evet.
Öyle olur mu?
Olur.
Senin gelin de yapar mı?
Ben hep diyorum.
Yapar.
Vallahi şimdi edecek bir şeyini görmedim ama arkadaşlarıyla gittiğinde ne yapıyor orayı bilmiyorum.
Uyar diyorsun.
Uyar.
Hepsi aynı.
Tam tersini
Hepsi aynı.
Aynı.
kaynanalar yapıyor mu?
Aa şimdi kaynanalar melek.